Şimdi e, çektiğimiz sıva kuruyana kadar biz de diğer e, sıva çatlaklarını, boya çatlaklarını kazıyalım. Bu gevşek olan bütün yeri kazıyacağız. Çünkü boyarsak e, yine aynı gevşekliği verecek. Şuradaki çatlakları da şöyle ispatula yardımıyla kazıtıyoruz. Şurada da bakın böyle çatlaklar var. Buralarda böyle ilk önce kazıtalım. Evet, bütün çatlakları bu şekilde bir tornavida ya da ispatula yardımıyla iyice kazıtalım. Yani bunun altındaki e, gevşek olan, yumuşak olan zemini kazıtıyoruz. Daha sonra oraya e, yeniden alçı çekeceğiz. İlk önce film çekip daha doğrusu yeniden alçı çekeceğiz. Evet. Burada bayağı bir olay olmuş ne olduysa.
Evet, gördüğünüz gibi bütün çatlakları çizdik.
Ve oyduk.
Evet. Ve bu çizdiğimiz bütün çatlakları e, tamir bantı çekip e, alçıyla kapatacağız. İlk önce şu deliği kapatmakla başlayacağız. E, bu delik şeyden oluştu. Yukarıda e, balkondan, e, komşunun balkonundan su akıyordu. Orayı bulmak için usta e, çok fazla içeriye girdi. Bizim burayı patlattı. Evet, burayı iyice dolduralım harçla. Şöyle içeri doğru bastıra bastıra dolduralım ki yarın bir gün atmasın tekrar. Aslında bir tane taş olsaydı içine bir tane taş gömerdik ama ya bizim içimiz rahat etmedi. Sokağa gittik ve küçük çakıl taşlarından topladık. Zaten birkaç tane yetecek bize. Evet. Şöyle küçüklerinden koyalım. İçeriye taşmayacak şekilde. Evet. Şimdi koyduğumuz taşların üzerinde harçtan kapatalım. Örtülsün.
Getirdim.
Evet, deliği kapattık bu şekilde. Şimdi evet, şimdi bu e, tamir bantı, sıva tamir bantı diyorlar. Alçı tamir bantı diyorlar artık. Ucunu bulabilsek açacağız ama şurada olması lazım. Evet, tamir bantımızı açtık şu şekilde. Bu yapışkanlı kendinden. E, açtığımız çatlağa bantımızı çekiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şu, o şekilde kapandı. Aynı şekilde aşağıya iniyoruz. Evet, aşağıya kadar bantımızı böyle ortalayarak Evet, bantımızı da çektik. Bütün o soyduğumuz yerlere bantımızı bu şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi bu yapıştırdığımız bantların üzerine sıvamızı gene çekiyoruz. Şimdi aranızda bu videoyu izleyenlerden profesyonel boyacı olanlar olabilir. Ee, beni yadırgayabilir. Ya nasıl iş yapıyorsun, hep döktüğün yere diye. Biz bu işin profesyoneli değiliz. Hatta amatör bile değiliz. İlk kez bu denemeyi yapıyoruz. Bu tamir bandını nereden gördüm? Ee, videomun başına gösterdim ya. E, bir tane odamızı inşaatı yıkarken e, duvarını çatlatmışlardı. Gelen usta çatlakları onarmak için böyle bir bant kullandı. Ben de bu bantı kullanayım dedim. Çünkü daha önce boya yaparken bu çatlakları ben sıyırır, alçıyla doldururdum. Gene çatlardı. Demek ki bu bantın faydası var. Muhakkak bu bantı kullanın derim sizlere. Evet, bütün çatlakları bu şekilde dolduruyoruz. Bu bölüm biraz fazla e, olduğu için buraya tamir bantını değil de file monte ediyoruz. Evet, fileyi taktıktan sonra güzelce üzerini sıvayıyoruz.
Çok yorucu. Yalnız arkadaşlar çok yoruluyoruz biz. Değil mi baba?
Evet arkadaşlar.
İhsan, şu Kazıma, kazımaya, e, şey kazımaya çalışıyorum ama hala daha bitmiyor.
Dostlarım, e, güzel kızımı duydunuz. Bu hafta çok yorulduk. E, bu haftalık bu kadar diyelim. Lütfen videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. E, hoşça kalın. Bizi takipte kalın.